İkinci bölümden herkese merhaba arkadaşlar. Call of Duty Modern Warfare 3'ün ikinci bölümüyle karşınızdayım. Evet, yine
Herkes iyi mi?
istenmeyen bir durumla karşı karşıyayız. Kafamızdan helikopter düştü.
Do whatever this man says. Yuri, balkonda pozisyon al.
Bu adam ne derse onu yap.
Doktora zaman kazandırmalıyız. Gözlerinizi avludan ayırmayın. Avluya girdiler, vurun şunları. Soap'u götürmemiz için onları püskürtmemiz gerek.
Şimdi süper. Arka arkaya helikopter geliyor, arka arkaya. Niye? Niye zarar veremiyor?
Doktor öldü. Yuri, yardımın lazım. Yuri, buraya gel. Enjekte et.
Hemen hemen hemen. Şimdi iyi olacaksın, iyi olacaksın. Ben bak. 25 dakika alacağım sana. Ayağa kalkacaksın.
Ben de.
Yuri, benimlesin.
Evet evet evet.
Yuri, buraya.
Abi bunlar ne zaman içeri giriyor?
Merdivenlerden aşağı, yürü.
Kır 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 kır.
Yuri, benimle. Avluyu geçmemiz gerek.
Açık takip takip. Abi. İçimizde kesin bir hain var. Bundan bizim yerimizi nereden öğrendi? Çabuk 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 çabuk. Kimsin lan bunlar şimdi? Kavga. Yat aşağı yat aşağı. O kim lan? Allah temiz. Kesin var ya bak. Diyarbakırlı bir adam ya. Hadi hadi çıkar çıkar.
Rus insansız uçağı üstümüzde.
Ne yapayım şimdi?
Silah sığınağı şehrin kenar kısmında. Orada bir tane İHA var. Helikoptere giderken onu kullanabiliriz. Hadi gidelim.
Sanırım ya.
Ateş etme. Siviller var.
Sen kimsin? Yüksek.
Balkonlara dikkat et. Nikolay geri dön. Soap'u koru. Giriş sağ tarafta. Sola devam et. Sola devam et. Soap'u buradan çıkarmamız gerek. Makinalı balkonda. İndirin onu.
Dur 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 abim dur. Şimdi bir adam vurayım ya. Yok abi. Bir adam <laughs> öldürdüm ya. Adam bak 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 nasıl sıkıyor lan. Oğlum buradan çıkamadık lan. Yardım edin lan. Yapma ya. Abi geri püskürtüyorlar. Orada duracağına. Yardım et. Tut bunu bakayım. Tut bana. Tut bunu tut.
İnsansız uçak tekrar geliyor.
Tamam geliyor da birader bak. Bak adam yanıma gelmiş şöyle sıkıyor. Koruyun bari de.
Helikopter bu tarafta.
Hadi hadi.
Silahın bulunduğu bina tam önümüzde.
Helikopterle aramızda çok fazla adam var. Nikolay, insansız kara aracına ihtiyacımız var. Hemen.
Neredeyse vardınız. O binadan devam edin.
Abi.
Yuri bu tarafa.
Adam bir helikopter bizi öldüremiyor ya. Hadi kankam, hadi kankam.
Bir şey var mı ya?
Durun, burası olmalı. İçeri gir.
İnsansız yer aracı nakliye konteynerında. Hemen altınızda.
Güzel. Bomba. Bomba versenize.
Anladım.
Sıkmayın ama.
Unmanned ground vehicle. 2 centimeter armor plating, mounted minigun, and grenade launcher.
Şimdi biz bununla işi çözecek miyiz?
Kontrol sistemi Rusça. Yuri, senin kullanman gerek.
Hep de ben kullanıyorum.
Nikolay, Soap'un durumu nedir?
Onu buradan çıkarmalıyız.
Yuri, helikoptere giden yolu temizle.
Bence çıkarmalıyız. Adam ölecek.
Biz arkanda olacağız.
Stop kanka.
Minigun duvarları delecek güçte olmalı. Bomba atarı kullan. Yolu temizle.
Dur dur.
Şu helikopteri indir.
Ben iki mermi atıyorum, ölüyor bunlar. Bir önceki bölümde ama 3 tane mermi sıkmıştım, ölmemişler.
Yuri, biz ilerliyoruz. Onları bastırmaya devam et.
Tamam tamam tamam. Bir şey diyeceğim. Bir yerden sıkıyorlar ama.
Helikoptere doğru ilerlemeye devam et.
Bir şey diyeceğim. Kaçamıyorum. Ha, buradan koruyacağım, tamam. İlerlemeyeceğim yani.
Helikopterin yanındayız. Soap'u bindiriyoruz. İyi görünmüyor.
İndir bindir.
İnsansız uçak geliyor.
Al işte ya.
Yuri, helikoptere koş. Hadi.
Geldi şimdi oraya kadar koş. Tamam kankam koşuyorum da. Salaklar da vuramıyor beni. Vuramıyor dedim ya, vurdu. İlla vurdu yani. Sen nasıl gittin de döndün de bombayı tekrar yerleştirdin de. Geldin mi birader be? Daşa gelme, daşa gelme. Anam. Oğlum şş, beni kurtarın lan. Şş, lan beni bırakmayın lan burada. Lan lan. Boğuluyorum lan. Aa. Yaraya yemişim. Yaraya bastık arkadaşlar. Sonumuz dansözlük. Bizim sonumuz dansözlük.
Orada. Yuri, orada. İyi, ona ihtiyacımız var.
Ay Yuri siksin sizi ya.
Makarov'un peşinden gidiyoruz. Yuri de kim be?
Hakikatin ilk savaş zayiatı olduğunu söylerler.
Doğru diyor.
Peki neyin doğru olduğunu kim tanımlar?
Doğru. Göreceli bir kavram.
Uçakta Başkan Vorşevski ve kızı Alena bulunuyor. Rusya Devlet Başkanı NATO delegeleriyle barış anlaşması görüşmeleri için Hamburg'a uçuyor.
Kesin şov abi bu.
Hakikat sadece bir bakış açısı meselesi.
Öte yandan birçok Rus vatandaşı Zakayev Havalimanı katliamından Amerika'nın sorumlu olduğunu düşünüyor.
Her askerin görevi masumları korumaktır. Ve bazen bunun anlamı iyi ve kötü olmakta yatar. Bu savaş sadece büyük ölçekte bir doğal seçilim olayı değildir.
Yine de şimdilik dünya bir nebze olsun huzur bulacak gibi görünüyor.
Bulduğum tek hakikat yaşadığımız bu dünyanın dev bir kibrit kutusu olduğudur. Geriye kalan tek şey ise birilerinin kibriti yakmasıdır.
Abim çok doğru konuştum be.
Moskova, burası Hamburg'a doğru ilerleyen komuta merkezi. Gökyüzü temiz.
E ben ne oldum?
Tüm takım rapor verin.
Tek başıma aldım onu.
Takım 1, başkanın ofisi güvende. Takım 2, kargo bölümü güvende.
Türlans 3 Ekim saat 6.30.
Takım 3, ön kabin güvende.
Komuta merkezi.
Hamburg'a 2 saat sonra ineceğiz. Takım 1, inene kadar başkanla kalın.
Tamam. Başkan kim? Sen misin lan başkan?
Vasily is waiting for you, Father.
Benden bir cevap bekliyor.
Ondan hiç haz etmiyorum.
Kimse etmiyor ki. Bu sebepten dolayı işinde çok iyi.
Bilelim bana bu.
What will you tell him?
Hakikatleri.
He won't want to hear it.
He has no choice. I'm the president. I'll see you at dinner.
Yuri Muri. Şşş.
President.
Ne yapacaksın şimdi?
Vasili.
Hello, Mr. President. President.
Aşağı iniyormuş. Pavel Morozov.
Gentlemen, we have only two choices.
Vasily Zhukov. Osman Skolov.
Peace or war. Life or death.
Anya Kovaleva.
For the sake of our children, we must seek peace with the
Bela.
Mr.
West.
President, now is not the time to appease our enemies.
We destroy our enemies when we make friends with them.
Düşmanlarımıza uğraşacak zamanında değiliz. Düşmanları onlarla dostluk kurarak yok ederiz.
If we cannot end our differences, at least...
Farklılıklarımızı kaldıramıyorsak en azından
That's gunfire!
Korsanlar uçağı ele geçirdiler. Kokpite girdiler.
Mr. President, get down! Team 3, status report!
bir şey diyeceğim de.
Desteğe ihtiyacımız var.
Nasıl yani ya?
Lanet olsun takım 3. Karşı ateş, karşı ateş.
Everyone down! Protect the President!
Patlayıcılar yerleştirildi. Geri çekilin. Tekrar ediyorum. Başkanı güvenli odaya götürmeliyiz. Kokpitte ağır bir direniş var.
Ananı ya. Abi Matrix mi oynuyorsunuz ya? Bir dakika.
Takım 2, kokpiti geri alın.
Silahım nerede? Silahım nerede?
Başkanın kızını kargo bölümünde rehin aldılar. Takım 3, yardım size doğru geliyor.
Geri dönelim. Ananı ya. Abi senin aşağıda ne işin var ya?
Takım 3, yardım size doğru geliyor.
Tüm takımların dikkatini. Alt güvertede daha fazla korsan var. Tekrarlıyorum, ateş açıldı. Düşmanlar uçakta. Desteğe ihtiyacımız var.
Oda temiz.
15021 koordinatlarından 2180 koordinatlarına doğru ilerliyoruz.
Sayın Başkan, devam etmeliyiz. Baskınlara devam et Harkov.
İhtiyaç var. Yardım çağrısında.
Takımla birlikte kalmanız efendim.
Rotamız 180 olarak değişti.
Başkanı güvenli odaya götürmeliyiz.
Tamam.
Devam edin Sayın Başkan.
Aprek bir hala cevap alamıyorum.
Temiz. Kız güvende.
Abi uçak yara yedi ya.
Başkanı güvenli odaya götürün. Harkov, Fedorov gidiyoruz.
Tamam götürün hadi ya. Başkan sen misin?
Çarpacağız! Tutunun!
Yara yedik abi. Ben hiçbir şey olmadı. Bir de öyle bakmak lazım olaya. Aa bak oldu. <laughs> Olmadı deyince oluyor. Oldu deyince de olmuyor. Ya o da oluyor lan. Son dediğim de oluyor. Kalk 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 kalk. Göre başkanı korumak lazım. Başkanı korumak lazım. Başkanı. Kalk başkanı koru. Şşt lan kaldır lan beni. Başkanı koruyacağız. Canımız önemli kardeşim. Elini ver Harkov. Başkanı bulmalıyız. Başkanı en son şuraya koymuştuk oğlum. Neyse. Silah nerede? Silah. Silah silah silah. Durum iyi. Başkanı korumak lazım.
Almanya'ya 200 kilometre uzaklıktayız.
Nereye? Almanya'ya mı?
Güvenliği nasıl açtılar?
Evet nasıl açtı? O da bir soru.
İçimizde köstebek var. İlk iletişim odasını vurmaları gerektiğini biliyorlardı.
Kızı kurtarın ve güvende olduğundan emin olun. Harkov benimlesin. Başkanı bulmamız gerek.
Tüm takımların dikkatini. Herkes kendi bölgesinin güvenliğini sağlasın. Kurtarma ekibi yolda. Takım 4 rapor ver. Başbakan yaralandı ama durumu kötü değil. Bulunduğum yere işaret fişeği gönderiyorum.
İşaret fişeği orada, sağda.
O tarafa geliyoruz. Takviye kuvveti nerede kaldı?
Kurtarma helikopteri orada. Hadi ilerleyelim Harkov.
Abi sen kalk da ilerleriz ya. Oğlum bak bu hain olmasın.
Bölgeyi acilen terk etmeliyiz. Yakıt sızıyor. Bölgeyi taramanız gerek. Anlaşıldı. Burası 4-2 takım. Birden fazla araçtan ağır ateş açılıyor.
Harkov, harekete geçmemiz gerek.
Başbakan güvende değil. Acilen destek gerekiyor. Takım 2. Alina'yı buradan çıkarın. Diğer ajanlar başkanın olduğu yeri korusun.
Acilen buraya tıbbi ekip gerekiyor.
Düşmanlar hangar çevresinde ve yaklaşıyorlar.
Ajanın durumu hiç iyi değil.
Gidelim Harkov.
Abi gidemeyiz ki.
İlerlemeye devam et.
Hadi oğlum ilerle.
3 ajan düştü. Birçok yaralı var. Bölgeyi kaybediyor.
Hadi, hadi.
Tüm ajanların dikkatini.
Oğlum ne hadi hadi. Adamlar geliyor görmüyor musun?
Durumumuz kritik. Başkanın güvenliği tehlikede.
Ne başkanmış ya.
Siyah kod. Siyah kod.
İndirin onları.
PSO geliyor. Ateş etme.
Başkan orada.
Helal lan başkanım.
Başkanım, sizi buradan kurtarmalıyız.
Evet, kurtarmalıyız.
O güven sizi şimdi götürmemiz gerek. Başkanı içeri alın. Harkov, kapıyı aç.
Aha. Bak bu ikidir ha. Bir aşak daha böyle yapmıştı.
You know who I am.
Sıktım sonra.
Yes.
Then you know what I want.
You're insane.
Çıldırmışsın adamım.
All of Europe.
Bir etmek zorunda kalsa da zapt edecek. Kullanma kodlarını istiyorum Sayın Başkan.
The launch codes, Mr. President.
Never get them.
Asla alamayız.
Every man has his weakness.
Herkesin bir zayıf noktası vardır. Kızı bulun.
Find the girl.
Gittik ulan be. Gittik be. Ulan başkan uğruna gittik.
Rus Başbakanı barış toplantısı için Hamburg'a hiç ulaşmadı. Nerede olduğu bilinmiyor. Kimse bunun barış müzakereleri için ne anlama geleceğinden emin.
Anlaşılan Makarov sıradaki hamlesini yaptı.
Eğer kendini sahneye atıyorsa bunun bilinmesini istiyordur.
Avlanmaya nerede başlıyoruz?
Afrika'da Makarov Sierra Leone'ye doğru sevkiyatları yapmak için yerli bir milis grubunu kullanıyor. Oradan Fas'a doğru geçip İspanya'ya gidecek.
Kuzeye doğru gidiyor.
Majestelerinin tam kapı önüne. Kargo ne?
Bilmiyorum ama onun için çok önemli olduğu belli.
O halde onu istiyorum.
Yaklaşmak için nehri kullanabiliriz. Kampta sevkiyatları depoladıkları bir fabrika var. Fakat milisler dağlık bölgelerde aylardır soykırım yapıyor. Her yerde olacaklardır.
Makarov eğer bu yolculuk daha büyük bir amaca hizmet etmeseydi bu yolculuğu önemsemezdi. Ve bu şerefsizin işlerin nasıl gittiğini görmek için orada olma ihtimali var. Eğer sahneye çıktıysa biz de çıkıyoruz.
Çıkalım aga. Çıkalım. Evet arkadaşlar. Yine güzel bir bölümle karşı karşıyayız. Ama bu bölüm
Nikolai, we're just outside the village.
Price'ı gördük artık, yeter. Nikolai da var. İyileşmiş.
Factory isn't far from
Üçüncü bölümle görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.
Keep it silent.